Selam arkadaşlar, merhaba. Umarım iyisinizdir. Önce ne yapıyoruz biliyor musun? Bu videonun ihanete uğruyor musunuz? Bir ilişkide aldatma durumu var mı? Sana karşı neden bu durumda? Bununla ilgili açılım yapacağız ama önce bu videom enerjiye dahil olanlar, beğeni, takip, yorum yapanlar için geçerli olacak. Size alıyorum niyetimi arkadaşlar. Burada birazcık kafa karışıklığı var ilişki içerisinde. Bilinçte birazcık soru işaretleri, bir şeyler net görünmediğini, senden bir şeyler saklıyor olabilir, belki bir şeyleri gizlediği, gerçek durumları gizlediğini. Biraz burada bir şeylerden uzaklaşma enerjisi, sana karşı açık net tavrını göstermiyor. Çünkü bu da sende birazcık soru işaretleri, bilinçaltında bazı bulanıklıklar getirebilir. O zaman ne yapacaksın? İçgüdülerini dinleyeceksin. Burada ilişkide birazcık mesafeler, soğuma, bir şeyler askıya alma enerjisi olmuş. İlgiler azalmış, karşı tarafın sana karşı çok fazla uzaklaştığını, gereken ilgiyi, sevgiyi, şefkati sana göstermediğini ve geri planda kaldığını, senin istediğin o sevgi içerisinde beklentini karşılamıyor, gösterememe durumu söz konusu. Ama burada direkt aldatma enerjisi demeyebilirim de bir şeyler çok fazla gizlilik, sana karşı açık ve net olamaması, o gereken ilgiyi, özen, ilişkiye önemi vermemesinden, zamanla belki geçmiş hatalar olabilir. Hatalarda geri çekilmeler, ilişkide yavaşlatma durumuna getirmiş olduğundan kaynaklı olabilir. Duygusal uzaklaşma var ama davranışlarındaki gizlilikle beraber net bir şekilde ihanet, aldatma söz konusu, üçüncü kişi söz konusu diyemeyeceğim. Hakkınızda hayırlısı olsun. İç sesini dinlemeyi unutma, olur mu? Takip, beğeni lütfen.